Merhabalar, burası Türkiye'nin en derin magazin çukuru şokopop. Bu videoda kavga, polemik, basitlik ve skandala kısa bir ara verip moda dergileri tarihinde ışıltılı bir yolculuğa çıkıyoruz.
Daha çok kendime yakışanı.
İnsana yakışan. Yakışan benim bence moda insanın kendisine yakışandır.
70'lerin içe kapalı atmosferinde ortaya çıkarak yerli moda ve yaşam stili dergiciliğinin temelini atan Vizon dergisi, Türkiye'nin baştan aşağı yenilenerek dışa döndüğü 80'lerde okuyucuyu yeni tip tüketim biçimleriyle tanıştıran bir rehber görevi görüyordu. Vizon, okuma alışkanlığı olmayan ülkemizde çeyrek asır boyunca yayın hayatını sürdürmeyi başardı ve bu uzun süreçte ülkenin gidişatıyla paralel olarak şekilden şekle girdi. Fotoğrafçı Kamil Şükun'un sınır tanımayan vizyonu, Türkiye'nin ilk moda dergisi Vogue İstanbul'un ortaya çıkmasını sağladı. 80'lerde Vizon, 90'larda Vizyon adıyla yayın hayatına devam eden Türkiye'nin bu ilk tamamı kuşe kağıda basılı tüketici dergisi 1983 yılında kapağına First Lady Semra Özal'ı taşımasıyla geniş kitlelere adını duyurdu. Vizon, Deniz Alphan ve Hülya Ekşigil gibi yetenekli isimlerin belirlediği, kültür sanata ağırlık veren kişilikli çizgisiyle sadece tüketim toplumuna hizmet eden bir moda dergisinden çok daha fazlası oldu. O güne dek görülmedik şıklıkta fotoğraf çekimleri, ilk yerli in and out listeleri, günceli yakalayan özel röportajları ve Aziz Nesin gibi yazarların bulunduğu kadrosuyla basın tarihine damgasını vurdu. Araba çarpmasına bile gerek duymadan habire kendini resetleyen toplumsal hafızamızdan elbette bu efsanevi dergide nasibini aldı. Şokopop ekibi olarak tıpkı Oktay ve arkadaşlarının fotoğraflarına bakarak hafızasını geri getiren Bediş gibi arşivlere dalarak ve derginin kemik kadrosuyla bir araya gelerek toplumsal hafızamızdan kaybolan bu son derece şık kısmı geri getirmeye çalıştık.
Giyim lüküs değil, zaruri bir ihtiyaçtır.
Köyde giydiğimizi Ankara'da giymedik, Ankara'da giydiğimizi köyde giymedik.
Nazilli basması alır, onu idare ederiz.
Nüfusun büyük bir kısmının kent yaşamı ve kent kültürüne adapte olmaya çalıştığı 1970'lerde insanlar genellikle sahip oldukları birkaç parça yazlık ve kışlık giysiyle idare ediyor. Moda kişinin giymesidir klişesinin yeni peydah olduğu ve dikiş dikmenin çok yaygın olduğu bu tarihlerde hazır giyim sektörü bugüne kıyasla henüz emekleme aşamasında.
Kendisine yakışan.
Bir elin parmaklarını geçmeyen yerli markalar Hazır Giyim Sanayicileri Derneği'nin oluşturduğu Moda Konseyi çatısı altında bir araya gelerek büyük bir moda gösterisi düzenliyor. Bu sıralarda fotoğrafçı Kamil Şükün da Günaydın Gazetesi grubunda Haldun Simavi'nin oğlu Hamdi Simavi ile birlikte Adam dergisini çıkarıyor ve çektiği moda fotoğraflarını basabileceği, yurt dışındaki moda yayınlarına benzeyen hem içerik hem de baskı konusunda devrim yapabilecek bir dergi çıkarmayı hayal ediyor. Tamamı kuşe kağıda basılacak bu pahalı hayali için Haldun Simavi'yi ikna eden genç fotoğrafçı ardından bir başka önemli ismi daha arkasına alıyor. Bu kişi bu tarihten sadece 15 yıl önce Beyoğlu'nda Türkiye'nin ilk çok katlı ve pazarlıksız satış yapan lüks tüketim mağazası Vakko'yu açan ve Moda Konseyi'nin başkanlığını yürüten Vitali Hakko. Bay Vitali bu önemli adımda da öncülüğü üstleniyor ve Şükün'a destek veriyor.
Böylece 1977 yılında Türkiye'nin ilk moda dergisi ve ilk tamamen kuşe kağıda basılı dergisi olma özelliğini taşıyan Vogue İstanbul, yarı yarıya ilan ve içerik dengesiyle seçkin bayilerde yerini alıyor. Yayın hayatına başladığı gibi orijinal Vogue tarafından dava edilerek yayını durdurulan Vogue İstanbul, kısa bir aranın ardından 1978'de Vizon adını alarak yola devam ediyor. Kamil Şükün tarafından yazılan Vizon dergisi tarihçesinde Vogue ismi yerine Vizon kelimesinin seçilmesi şöyle açıklanıyor. Yeni bir isim bulmak için yapılacak en iyi şey imla kılavuzunu taramaktı. Vizon işte o arayış sonunda gerek sesi, gerekse de içerdiği harflerin görsel nitelikleri ve en önemlisi bir kadın için isteneceklerin en tepe noktası olması nedeniyle tartışılmaz bir alternatif olarak öne çıktı. Kamil Şükun'un Vizon'u bir kadın için istenebileceklerin en tepe noktası olarak tanımlaması bugünden bakıldığında son derece problematik duyulsa da Vizon kelimesinin kapağı tam oturan ve ince serifli yazıya müsait yapısı derginin yeni adı olarak seçilmesini sağlıyor. Lüks tüketim hakkında yayınlanan, yarısı ilan, yarısı özgün içerikten oluşan bu lüks dergi, takvimler 1980'i gösterdiğinde tam anlamıyla cep yakmaya başlıyor. 1980 yılı hem Türkiye ekonomisine hem de dergi piyasasına büyük bir darbeyle geliyor. Turgut Özal'ın hazırladığı ve Süleyman Demirel'le Adalet Partisi hükümetinin imzasını attığı 24 Ocak kararları, ekonominin karma ekonomiden serbest piyasa ekonomisine tam teşekküllü geçişini sağlıyor. Kararların uygulanmasının ardından piyasada yaşanan devalüasyon, Vizon dergisinin fiyatına %150 zam olarak yansıyor. Vizon ekibi bu ekonomik zorluğu çözmek adına gurur duydukları teknik üstünlüklerden vazgeçiyor. Kuşe kağıdı yerine gazete kağıdına basılmaya başlanan Vizon dergisi 1980 Mayıs ayı itibariyle Andy Warhol'un Interview dergisine benzer bir görüntüyle aylık gazeteye dönüştürülüyor. Gazete kağıdının maliyetinin düşük olması sayesinde içeriğini genişletme fırsatı bulan Vizon, gazete olarak yayınlandığı ilk sayısıyla beraber artık bir lüks olmaktan çıkıyor. Vizon gazetesinin okur kitlesini genişlettiği bu günlerde gelecek 20 yıl boyunca derginin kimliğini oluşturacak kadro bir araya geliyor. Şokopop ekibi olarak 80'lerde Vizon, 90'larda Vizyon adıyla yayınlanan derginin çekirdek kadrosuyla bir araya gelerek 25 yıllık serüvenlerini onlardan dinledik.
Ben Deniz Alphan, 1980 yılında Vizyon dergisine girdim. O zaman Vizon'du, daha sonra Vizyon oldu. Toplam olarak aynı dergide 20 yıl çalıştım. Önce editördüm, sonra yayın yönetmeni oldum.
Ben Hülya Ekşigil, Vizyon okuyucuları beni Hülya Bankoğlu Ekşigil olarak bilirler. Dergide 20 yıla yakın yazı işleri müdürlüğü yaptım. Önce muhabir olarak girdim diyemeyeceğim. Her şeyci olarak girdim. Satış işleri falan <laughs> gibi işler verdiler bana. Oralarda dikiş tutmayınca sen yazı işlerine geç bakalım dedi Kamil Şükün.
Orada tuttu galiba, 20 yıl kaldım.
Zeliha Dündar, 75 yılında Adam'ın 4. sayısında Kamil Şükun'un asistanı olarak Günaydın'da başladım. Sonra bütün çıkan yayınlarla Sabah'a da geçerek koordinatör olarak bitirdim.
Ayşe Şayan, ataklı savaşçı. Benim soyadım biraz fazla değişti. O zamanlar Büyük Çınar'dım. Bu başarılı dergiye bence reklam almak zor bir şey değil. Yaşamda bir yere gelmek isteyen insanların rehberi gibiydi Vizyon. Anlatabiliyor muyum? Ben bir şeyler olmak istiyorum diyen insan, isteyen insan vizyonu açıp okuyunca kendi vizyonuna bir şeyler katıyordu. Yani pek entari dergisi değildi.
Büyük ebatlıydı, interview dergisi gibiydi. Hatta böyle logosu da böyle el yazısıyla filan ona benzer bir logoydu. Sadece hani mankenlerin yer aldığı sayfaların dışında bir de hani konulu moda gibi bir şey. Ressamlarla, sanatçılarla mankenleri bir araya getirip işte biri çizdi, biri dikti gibi bir şeyler yapardık.
Aralarında Turgut Salgar, Aliye Simavi, Mustafa Dorsay ve Paul Macmillan gibi yetenekli isimlerin bulunduğu fotoğrafçılar, rengarenk çekimlerle dergi okuyucularını her ay bambaşka dünyalara götürüyor. 1980 yılının Aralık ayında hayranı Mark Chapman tarafından öldürülen John Lennon'a bir saygı duruşu olarak 1981 Ocak ayı sayfalarında Beatles Tribute kolajına yer veriliyor.
Beatles'ın benim hayatımda böyle bayağı bir yeri vardır. Bayağı bayılırım yani. Dinleyince benim için çok ayrı bir şeydir. Ama o zaman Photoshop denen bir şey yok yani. Oradan kes, buradan biç, oradan onu arakla, bir şekilde bir araya koyuyorduk.
Bu foça fotoğrafları Turgut Salgar'ın ve Naşide'nin yarattığı harikalar benim gözümde. Benim için bunun üstüne moda fotoğrafları olmadı yani. Bunlardaki ruh hiçbirinde yok.
1983'te ülkenin ekonomik gidişatı tekrar kuşe kağıda basılı bir dergiyi mümkün kılıyor. Bu dönemde Kamil Şükün genel yayın yönetmenliğini Aliye Simavi'ye bırakıyor. Derginin grafik öğeleri, özel sayfaları, kendine özgü röportaj ve mizanpaj üslubu korunarak yapılan editoryal eklemelerle içerik derinleşiyor.
İthal mallar geldiği için yeni işte parfümler, araba, yok gözlük, şu bu, bir takım lüks ürünler, onların ilanları gelince ister istemez kuşa olduk. İşte o dönemde de yeni lokantalar açılmaya başladı. İşte yeni şaraplar, otellerde yabancı şefler filan bize daha çok yer vermeye başladık.
Sanat da öyle oldu. Bir sürü galeri açılmaya başladı birbiri peşine. Çok dikkat çekici sergiler olmaya başladı. Arka sayfalarda da sanatla ilgili röportajlar eklenmeye başladı. İçerik zenginleşti kendiliğinden giderek.
Aliye Simavi döneminde çıkan Semra Özal'lı Vizon kapağı, derginin tüm ülkede tanınırlığının iyice artmasını sağlıyor. Semra Özal sayısı tüm günlük gazetelere manşet ve köşe yazılarına konu oluyor. Aslında bu kült kapak konusu Vizon ekibinin Gölge Adam Ertuğrul Akbay'la girdikleri yarı şaka yarı ciddi bir iddia sonucu ortaya çıkıyor.
Hem moda olsun hem bu olsun filan derken bir de böyle ünlülerle bir takım bir şeyler yapıyorduk. Bir ara Rahşan Ecevit dedik ama Rahşan Ecevit olacak gibi değil. Semra Özal filan giyer mi giymez mi filan, biz böyle hani şaka olarak konuşurken üst katta gölge adam vardı. Ertuğrul Akbay rahmetli böyle biraz hava atardı işte. Özal'ların evindeydim dün akşam. Anne ve baba filan böyle bir münasebetleri vardı. Yine böyle havalı bir şekilde içeri girdi. Zeliha dedi ki hadi dedi porsunu bir göster bakalım dedi. İkna et dedi. Aa hemen olur bu iş filan dedi. Biz gözlerimize inanamadık. O sırada birden böyle numarayı çevirdi. Şu anda dedi berberdedir dedi. Saçını yaptırıyormuş. Anne bak Vizyon dergisi biliyor musun? Kıyafetlerle mankenlik filan. Tamam dedi, kapattı telefonu. Yarın sabah gidiyorsunuz dedi orada. Yeniköy'deki eve gittik. Tanıdığımız birinin evi gibi zır kapı girdik içeri. Turgut Bey işe mi gitmiş, birileriyle görüşmeye gitmiş. Kahvaltı edilmiş, kahvaltı sofrası orada. Ay çocuklar toplayamadım dedi Semra Hanım. Yani etrafta böyle uşaklar, hizmetçiler falan olan bir evdi. Gayet normal. Bildiğimiz bir ev. İçeri gittik. Turgut bunları beğendi benim için dedi. O zaman da böyle deri kıyafetler çok modaydı. Hangisini istiyorsanız ben giyerim dedi. Nasıl kendine güveni olan bir kadın, çalışılabilecek en rahat bir manken. Yani zannedersiniz ki yıllarca bu işi yapmış. Çocuklar iyi mi deyip bütün kıyafetleri giydi filan. Biz çok memnun kaldık. Fakat böyle patlayacağını anlamadık. O akşam geç vakit böyle provalar gibi bir şey geldi. Çantama koydum, orada bakmadım bile. Sonra sokağa çıktığımda şu ışığın altında bunu tuttum. Yanımda da 2-3 tane arkadaşım vardı. Yani öyle bir tezahürat, böyle o kadar inanamadılar ki biri elimden kapıyor, öteki bakıyor, elbiseye bak filan diyor. Dedim ki herhalde bu bir şey yani. Piyasaya çıktı. Biz yine ertesi gün aa iyi iş çıkardık filan diye konuşuyoruz. Bir sonraki gün Hürriyet'te manşet, Milliyet'te manşet, mecliste işte konuşulan konu.
Semra Hanım'ın mankenliği mecliste tartışıldı.
Aynen, tut göster yaptığımızı. <laughs>
İşte bu.
Böyle ve o günden sonra gerçekten yani vizyonu artık herkes duymuştu, herkes biliyordu.
Köşkteki ilk yılında bu sansasyonel çıkışı gerçekleştiren Semra Özal'ın gelen eleştirilere cevabı ise böyle şeyleri İngiltere Kraliçesi bile yapıyor oluyor. Bunun üzerine kraliçelerini savunmak için harekete geçen İngiltere Büyükelçiliği "Kraliçemiz mankenlik yapmaz" diyerek modern Medici'ye karşı cephe alıyor. Bu olay kapaktan 2 yıl sonra ressam Cihat Burak, Türkiye'nin dönüşmekte olduğu tüketim toplumunu eleştirdiği kolajında başrolü Semra Özal'a veriyor ve bu kolaj Cihat Burak röportajıyla beraber Vizon sayfalarında yer alıyor. Vizon dergisi Aliye Simavi ve kemik kadrosuyla yoluna devam ederken Kamil Şükün ikinci bebeği Vizon Show'a daha fazla vakit ayırmaya başlıyor. Kamil Şükün'ün Vizon'u kurumsallaştırmak adına 4 yıl önce başlattığı Vizon Show, Türkiye'nin ilk uluslararası moda şovu olma özelliği taşıyor. Başta yalnızca yerli firmaların yer aldığı Vizon Show, ilerleyen yıllarda yabancı markaların da katılımıyla zenginleşiyor. 80'li yılların ortasından itibaren mantar gibi türeyen lüks tüketim ürünleri için eşsiz bir vitrin haline gelen Vizon Show her yıl 2 defa düzenleniyor ve sayısı giderek artan bir seyirci kitlesi tarafından heyecanla takip ediliyor. Hazır giyim markalarının yanı sıra haute couture tasarımcılar ve envai çeşit lüks ürünün tanıtıldığı Vizon Show'lar yeni tip kent yaşamının vazgeçilmezlerinden oluyor.
Herkes çok heyecanlıydı. Birbirine rakip olan firmaların bir araya gelmesi müthiş bir şeydi. Hürriyet gazetesi bile bunu Yıldırım Harekatı diye gazetede duyurmuştu. Yurt dışından mankenlerin gelmesi, koreograflar, giydiriciler, yani bir sektör oluştu.
Vizon Show devam ederken ülkedeki profesyonel manken eksikliğini fark eden Kamil Şükün bu moda defilesi kapsamında bir de mankenlik yarışması düzenlemeye karar veriyor. Neşe Erberk, Suzan Selik, Sevtap Parman, Pınar Altuğ ve Burak Hakkı gibi isimlerin çıkış yaptığı Bay ve Bayan Vizon yarışmaları gelenekselleşiyor. Vizon Show devam ettiği yarım asır boyunca Nergis Kumbasar'dan Zeynep Tunuslu'ya, Aydan Şener'den Deniz Akkaya'ya pek çok ünlü ismi podyumunda ağırlıyor. 1980'lerin sonlarına doğru Vizon Show'dan tamamen ayrılan dergi ekibi her ay sayfalarında ağırladıkları birbirinden farklı isimleri ofislerinde de bir araya getirmeye karar verip köfte piyaz günleri düzenlemeye başlıyor. Kısa sürede gelenekselleşen bu toplantılara Duygu Asena'dan Aziz Nesin'e, Bedia Muvahhit'ten Cemal Süreyya'ya, Cemil İpekçi'den Bedri Baykam'a farklı alanlardan pek çok ünlü isim katılıyor. 1990 yılında Haldun Simavi Günaydın grubunu satarak yayıncılık dünyasından çekilince 13 senedir Günaydın'a bağlı olarak çıkmakta olan Vizon dergisi yasal olarak kapanıyor. O sırada yeni yapılanan Sabah grubu Vizon'u transfer etmek istese de önlerine önemli bir engel çıkıyor. Derginin genel yayın yönetmeni ve Haldun Simavi'nin kızı Aliye Simavi, Vizon isminin Sabah grubu tarafından kullanılmasına izin vermiyor.
Ben SAS Oteli'ndeydim. Telefon geldi. Dergi kapatılıyor. Haldun Simavi kapatıyor dergi diye. 23. kattan aşağı atlamak istedim. Bu ekip duruyor ve bu dergi çıkacak. Fakat ismi alamıyoruz.
Vizon olmuyor. Aliye Simavi Vizon adına müsaade etmiyor.
Yani o orada kalsın istedi. Okuyucuyu aynı derginin devamı olduğuna ikna etmemiz gereken bir durumdayız. Bir kere adının çok farklı bir şey olmaması lazım. Ne olabilir, ne olabilir? Vizyon olsun dedik. Fakat dikkatli okuyucu için o vizyon farkının da görünsün istemiyoruz en azından ilk sayıda. Mankenin kafasının arkasına sakladık Y harfini.
Ve uzun bir süre ona göre kapak yaptık.
Öyle devam ettik, okuyucu da alıştı. Vizon diyen oldu, vizyon diyen oldu. Biz bile aramızda karıştırdık. Bir vizon dedik, bir vizyon dedik.
Yeni ismiyle yeni yayın grubunun çatısı altında yola devam eden dergi, 90'lı yıllarda pek çok uluslararası moda ve yaşam stili dergisinin Türkiye pazarına girmesiyle tek olma özelliğini kaybediyor. Vizon'un 1980'lerde öncülüğünü yaptığı yeni tip yaşam tarzı 1990'lı yıllarda artık orta sınıfı da kapsayarak ana akımlaşıyor.
Yabancı markalar sadece giyim kuşamda değil, gündelik yaşamın her alanında rağbet görüyor. Bu elverişli şartlar altında Vizyon dergisinin bir uzantısı olarak Vizyon Dekorasyon yayın hayatına başlıyor.
Dekorasyon konularına ilgi arttı bir kere. Yani bu ürünleri satan mağazalar çoğaldı. İtalyan mobilyacılar geldi. Yani 83'te derginin kuşe kağıda geçmesi ve ilan almaya başlaması gibi o akımın arkasından gelen bir marka mobilyalar, onları kullanan dekoratörler, iç mimarlar, onlarla yapılan evler, lokantalar, öyle bir furya başladı. Ve bayağı geniş bir malzeme vardı burada, ilan potansiyeli de vardı. Dolayısıyla biz bunu 3 ayda bir yayınlanan ayrı bir dergi yapalım diye karar verdik. Değil mi Deniz, bir şey atlıyor muyum?
Evet, bir de yaşam tarzı da yani sitelere geçildi. Evlerden sitelere, işte yüzme havuzlu villalar, eski evleri restore etmek. Yani insanların ev yaşamlarını değiştirdikleri bir dönem oldu.
Çok basit bir örnekle şöyle anlatayım. Ben çocukken insanlar yazlık eve gittiklerinde kışlık evdeki eskiyen eşyalarıyla giderlerdi. Vizyon dekorasyon çıkmaya başladığı yıllarda yazlık evler artık kendi başına saray parçası olmuştu zaten. Yani Bodrum'da <laughs> İngiliz konakları gibi yazlık evler falan yapıyordu insanlar kendilerine. Dolayısıyla malzeme çağırdı bizi.
1990'lı yıllar kapanırken yaklaşık 20 yıldır beraber çalışan dörtlü, Vizyon dergisinin bir numara yayıncılığa bağlanması sürecinde dergiden ayrılıyor. Eski kadrosu dağılan dergi yeni milenyuma Harper's Bazaar'ın eski genel yayın yönetmeni Elçin Yahşi'nin yenilikçi vizyonuyla giriyor. Yahşi'nin 2 yıl süren genel yayın yönetmenliğinin ardından Ferhan İstanbul'un devraldığı Vizyon, 2003 yılında 25. yılını kutladıktan sonra yayın hayatına veda ediyor. Kamil Şükün ilerleyen yıllarda dergiyi ve Vizon Show'u yeniden diriltmek istese de değişen konjonktürde Vizon dergisi ve Vizon Show bir zamanlar küçük ama etkin kitleler üzerinde gösterdiği tesiri artık gösteremiyor. Vizyon'un kapandığı 2003 yılında Radikal Gazetesi'nden Melis Danışmen'de konuşan Deniz Alphan, "Vizyon'da Türkiye'nin tarihi vardır" diyor. Gerçekten de bu şık dergi 1977-2003 yılları arasında yaşanan radikal değişimlere göre şekillenerek adeta Türkiye'nin değişimine ayna oldu ve geriye hatırlanmaya değer çeyrek asırlık bir arşiv bıraktı. Vizyon'un bu şık hikayesini sizinle paylaşabilmemizi sağlayan sponsorumuz Morhipo'ya teşekkürler. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kendinize yakışanı giymeyi lütfen unutmayın. Gelecek videolarda görüşürüz.
Hayatımın en mutlu 20 yılını orada geçirdim ben. Çok kendimizi vererek yapardık gerçekten. Yani denk düşmek diye de bir şey var hayatta. Çok gerçekten müthiş bir dörtlü olarak çalıştık.
Yani Zeliha memleket idare edecek kadındır. Söyleyeyim size. <laughs> Yani Ayşe de yılanı deliğinden çıkarır yani. Olmadık insanlarla ahbaplık edip ilan alırdı. Yani biz inanamazdık. Aa bilmem kim işte bilmem ne markası bize ilan verdi filan gibi bir mesele yani.
Yani hayatımda iftihar edeceğim kaç isim say derseniz hep söylerim. Biri Dolly Deniz Alpan'dır.
İkincisi Hülya, öbürü de Başbakanımız Zeliha Dündar. Çünkü yazık Vizon'da harcamış. Hakikaten telefonla başbakan olurdu.
Hayatımın en güzel günleri, heyecanları, başarıları, üzüntüleri, sevinçleri, çok değerli günler geçirdik.
Düşünmeden uğra bana, kapım açık hala sana. Ayrılığım bu aya, yansıdı odamın duvarına. Uyan uyan uyan. Kapının taşları ley ley lüm lüm ley. Kapının taşları ley ley lüm lüm ley.